Tabii sürekli değiştirdik. Sadece bir iki masamız kalmış. Bir bu masamız kalmış. Bir de o.
Muhtar bunu İnşallah iki bin.
Biz burada e, bütün insanlara bunu teşvik etmeye çalıştık. Bu altmış iki yıl önce Elazığ ilimiz Türkiye'de ikinci sıradaymış. Ama niye son sıralara gelsin? Biz bunun teşvik olması için şu öncülüğü yaptık. Biz şu anda bunun ticaretini düşünmüyoruz. yirmi küsür milyar ve on yedi buçukla yirmi küsür milyar arasında bir ticareti var. Benim açımdan ben bunun ticaretini şu anda düşünmüyorum ve hobi olarak da yapmıyorum. İnsanları teşvik etmek için. Benim köyümden eskiden burada Beyzade Efendi Hazretleri konağında ve bununla beraber dört konakta dahi burada ipek böcekçiliği yapılmış. Ve şu anda benim köyümde dört bin adet tut, fida, tut var. Yani e, yaklaşık yüz yüz elli yıllık tutlarımız var. Buradan şu anda biz de faydalanıyoruz ve yapraklarını topluyoruz ve bu böceklerimize yediriyoruz. Çok güzel bir teşvik. Ben insanları bununla uğraşmasını isterim. kırk gün. Yani yirmi bin lira az bir para değildir yani. Şu anda bende iki yüz bin tane, iki yüz bin tane böceğim var. Çok az bir zayiatım var. Çok az. Binin altındadır. Ben öyle tahmin ediyorum. Ve bu benim ilk işim. Ben bunu ilk ben teşvik Altınkuşağı köyüne ilk teşvik etmek istiyorum. Ve Kuzova bölgesine. Kuzova bölgesine ben bu işi teşvik etmek istiyorum. Ticaret amaçlı düşünmüyorum şu anda. Ama ticaretini de severim yani. Ticaretini severim. Ben bu işi büyük bir amaçla, büyük bir zevkle yapıyorum ve insan, insanları da teşvik ediyorum. Günde on kişi gelip burada bakıp gidiyorlar. Şu anda iki bin iki yüz elli adet de fidanım var. Bu güzün inşallah onları da dikeceğiz. Tüplü geldiler Ankara'dan. Hiçbir zorluğu yok. kırk günde ne zorluğu olabilir ki? Evet. Şu anda biz bebe yetiştiriyoruz.
Sadece bir altını bağlama yok. Her şey var. Ama çok zevkli, çok güzel bir şey. Bu Allah'ın da verdiği çok büyük bir lütuf. Şu böceğe bakıyorum. Gerçekten kendi kendime sanki bu otuz günün içinde belki de bende bir e, hareketlilik oldu. He, oğlumla beraber, lise mezunu bir oğlum var. Hanımımla beraber geliyoruz, buraları temizliyoruz, yapıyoruz, çalışıyoruz. Ee, ama bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ben bunu insanları teşvik etmek için yapıyorum. elli, elli kutu yapsam iki yüz milyarın üstünde kazanç var. Ee, şu anda yaklaşık iki yüz metrekare falan. Hemen hemen yüz seksen metre. yüz seksen metre. Yerimiz biraz dar oldu. İnşallah gelecek yıl daha geniş yerde yapacağız. Bu sene iki yüz bin tane aldım. Yani on kutu. Geleceğe inşallah yirmi kutu almayı düşünüyorum. Ve ben bu işi de insanlara teşvik edeceğim ama ne kadar muvaffak olurum onu bilmem.